Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün de sizlerle bu gördüğünüz renkli motifler nasıl örülür onu paylaşmak istedim. Zaten çoğunuz biliyorsunuzdur Hanım Dilendi Bey Beğendi motifini. Ben bugün sizlere küçük püf noktalarıyla tam kare, düzgün köşeli motifler nasıl örülür onu anlatmak istiyorum. Şöyle motiflerimize bakalım. Şimdi benim anlatacağım tarifle yaparsanız bu şekilde tam kare olarak köşeleri düzgün motifler elde edebilirsiniz. Şimdi dilerseniz vakit kaybetmeyelim. Motifimizin yapımına hep birlikte başlayalım. Motifimize beyaz ipimizle orta kısmından başlıyoruz. iki buçuk milim tığım var. Öncelikle bir ilmek oluşturalım burada. Şimdi bunun üzerine altı tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı zincirimi çektim. Bu çektiğimiz altı zinciri bir halka olarak oluşturalım bu şekilde. İlk başladığım zincirden battım ve buraya ilmek kaydırma olarak birleştiriyorum. Halkamızı oluşturmuş olduk. Şimdi burada üç zincir çekerek yukarı çıkalım. bir, iki, üç. Tığımın başını doladım. Yaptığımız halkanın içine ikili trabzan yapıyorum. Bu yukarı çıkarken çektiğim zinciri ilk trabzan saydım. İkinci trabzanımı yaptım. Şimdi üçüncü trabzanı yapıyoruz. üç tane trabzanımız oldu. Şimdi iki tane zincir. bir ve iki. Tekrar tığımın başını doladım. Yine halkamın içine batıp ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç tane ikili trabzanımı yaptım. Yine iki tane zincir. Aralara ikişer tane zincir çekerek trabzanlarımızı dolduruyoruz. bir, iki ve üç.
Yine üç tane, pardon iki tane zincir doladım. üç tane trabzan. Aynı zamanda başlarken bıraktığımız ipi de örgümüzün içinde gizleyerek kapattık. Bakın üç tane köşem oldu. Şimdi buraya iki zincir çekip yukarı çıkarken çektiğim üçüncü zincirin tepesinden battım ve ilmek kaydırma olarak birleştirdim. Bir tane de zincir çekerek sabitledim. Burada fazlalık ipimi kesiyorum. Motifimizin orta kısmını bu şekilde oluşturmuş olduk. Şimdi ikinci sıraya geçelim. Bir üst sırayı da turuncu olarak yapalım. Yine bir ilmek oluşturdum bu şekilde. Sıkılaştırdım. Şimdi bakın, normalde yaparken bu düz tarafından yapmaya devam ediyoruz biliyorsunuz. Şimdi çevirdim. Motifin bakın arka tarafı. Arka tarafından ikinci sırayı örmeye başlıyoruz. Şöyle bağlama yeri burada kaldı. Bir köşeden tığımla burayı sık iğne olarak önce birleştirdim. Bu birinci zincir olarak sayıyorum bunu. Üzerine de iki tane zincir çekerek yukarı çıktım. Tığımın başını doladım. Köşeye tığımla battım. Aynı zamanda bu ipi de örgümün arkasında bu şekilde gizleyerek örüyorum. İkili trabzanımı yaptım. Tekrar tığımın başını doladım. Aynı köşeye bir tane daha ikili trabzan yaptım. Köşemin ilk yarısını yaptım. İkinci yarısını yapmıyorum. Bir tane zincir çektim. Tığımın başını doladım. Şimdi bir sonraki köşeye. Yine üç tane ikili trabzan yapıyoruz. bir, iki ve üç. Köşelerde iki tane zincir çekiyoruz. bir, iki. Tığımın başını doladım. Aynı köşeye tekrar üç tane ikili trabzan. Bakın araya geldim şimdi. Köşeyi yaptım. Diğer köşeye geçerken araya bir tane zincir çekiyorum. Tığımın başını doladım. Bir sonraki köşeye geldim. Buradaki ipi de gizleyerek yine üç tane ikili trabzan yapalım. Doladım. İkinci trabzanımı yaptım. Tekrar doladım. Üçüncü trabzanımı yaptım.
Köşelerde iki zincir çekiyorduk. iki zincirimi çektim ve aynı köşeye üç tane daha ikili trabzan. Şimdi diğer köşeye geçişte yine bir tane zincirimi çektim. Tığımın başını dolayıp bu köşeyi de diğerlerinde olduğu gibi tamamlayalım. Bu köşemi de ördüm. Araya bir zincir çektim. Başlarken buraya yarım köşe olarak çalışmıştık. Tığımın başını dolayıp şimdi bu köşeyi tamamlıyoruz. bir, iki, üç tane ikili trabzanımı yaptım. iki tane zincir çekip bakın bu son çektiğim zincirin tepesinden yine ilmek kaydırma olarak birleştirdim. Bir zincir çekerek de oraya sabitlemiş oldum. İpimi kesip fazlalık olanı çektim. Bakın bu şekilde ikinci sıramızı da tamamlamış olduk. Şimdi yine üçüncü sıraya geçerken motifimizi çeviriyoruz. Yine bir önce ördüğümüz sıranın tersi yönünde örmeye devam edeceğiz. Şimdi bir üst sırayı da bu şekilde pembe bir renk tercih ettim. Önce ilmeğimi oluşturuyorum. Bakın motifimizin en son ördüğümüz sıranın ters sırasından, arka tarafından şu köşeden başlayalım. Bu birinci zincir olarak sayıyorduk biliyorsunuz. iki, üç. Üstüne de iki tane zincir çektim. İpimi bu şekilde gizledim. Zincirin yanına ikili trabzan yaptım ve bir tane daha. Zincirle birlikte toplam üç tane trabzanımız olmuş oldu. Şimdi buraya ortaya geçerken araya bir tane zincir çekiyoruz. Tığımın başını doladım. üç tane ikili trabzan yapalım buraya. Tekrar bir tane zincir çekip ikinci köşeme geçiş yaptım. bir, iki, üç tane trabzanımı ördüm. Köşelerde iki zincir çekiyorduk. Yine iki zincirimi çekip tığımı doladım. üç tane daha ikili trabzan yaptım. İlk tam köşemizi tamamladık. Şimdi şuraya araya bir zincir çekerek araya batıyorum ve üç tane ikili trabzan. Burada aralarda birer tane zincir, köşelerde iki zincir olarak çalıştım. Yine köşeye geçerken araya bir zincir. Bu ipleri daha sonra temizleyip keseriz.
Yine köşe kısmı üç trabzan olarak ördüm. Araya iki zincir ve aynı yere üç tane daha ikili trabzan. Bu şekilde diğer köşeye kadar örmeye devam edelim. Bakın son köşeme yaklaştım. Yine bir zincir çektim. Köşeye yarım yaptığımız trabzanların yanına yarım kalan üç trabzanımızı da yapıyoruz ve köşemizi tamamlıyoruz. Üçüncü trabzanımı da tamamladım. Yine iki zincir çekip zincirin son çektiğim zincirin tepesinden ilmek kaydırma olarak birleştirdim. Bir zincirle de sabitledim. Bakın bir, iki, üç sıra olarak motifimizi bu şekilde ördük. Şimdi bir sonraki sıraya geçerken yine ters çeviriyoruz. Buradan örmeye devam ediyoruz. Şimdi son sıramızı bakın buradan ön yüzden örerek gelmiştik. Sıramızı tamamladık. Motifimizi çevirip şöyle arka tarafından herhangi bir köşeden batarak motifimize devam edeceğiz. Bu sefer de yeşil tercih ettim. Önce ilmeğimi oluşturdum. Ve herhangi bir köşeden daha önceki köşelerde başladığım gibi başladım. Zincir, iki tane zincir çektim. Biri de alttaydı. Yine ipimi gizleyip buraya iki tane trabzan daha yaptım. Zincirle birlikte üç tane trabzanımız oldu. Köşemizin yarısını tamamladık. Araya bir tane zincir doladım. Şimdi bakın bu aralara geçiş yaparken birer tane zincir çekiyoruz. Tekrar bir zincir çektim. Tığımın başını doladım. Bir sonraki boşluğa yine üçlü trabzanımı yaptım. Bir zincir çektim ve köşeye geldim. üç tane trabzan yaptım. bir, iki tane zincir doladım. Tekrar aynı köşeye üç tane daha trabzan yapıyoruz. Şu arayı da yapalım birlikte. Köşeden araya geçerken bir zincir doladım ve üçlü trabzan.
Şimdi motifimizi bu şekilde tamamlayıp geliyorum ben. Motifimi bu şekilde tamamladım. Bakın gördüğünüz gibi düzgün kenarlı, köşeleri düzgün, muntazam bir hanım dilendi, bey beğendi motifimiz oldu. Renkler de birbirine çok yakıştı. Umarım faydalı bir video olmuştur. Sizler de beğenmişsinizdir. Eğer daha önce bu yöntemle denemediyseniz denemenizi tavsiye ederim. Bakın gerçekten çok düzgün motifler yapabiliyoruz. Yapacak arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.